Aa, bu kız make-up değil mi bu? Hayır. Sen Survivor'daki kız mısın?
Evet.
Kafamı nereye vursam diye onu düşünüyorum.
Vurmadım.
Hemen şuraya mermeri vur aşkım. Bak şurası çok sert.
Susar mısın?
Nereye gidiyorsun? Ben bir şey anlatıyorum, susar mısın diyor ona.
Bu haftadan itibaren tüm kolyeleri almayı hedefliyorum.
Gözlerim kanıyor şu anda.
Benim karşıma sen böyle nasıl?
Melike Hanım.
Ben izin verdiğim sürece artık bu podyumda kolye alınacak.
Bu hafta kolye almak istiyorum. Müsaade eder misiniz?
Tatlım.
Berbatsın.
Kombinlerle ilgili kreatif düşünebiliyorum.
Asla sen benden daha kreatif değilsin.
Aleyna buraya kadar bence.
Bir olay vardı ya, makyajsız gelme.
Tabii ki hemen.
Silsin.
Güzel sil bak. Bravo. Aman Yağmurcuğum. Hülya kim ayol, Aleyna kim? Aa, biz kimiz burada? Canım Yağmurcuğum. Büyük ödülü alabilir miyiz yönetmenim?
Burada sen isim yazmıyorsun. Burada potaya jüri seni koyuyor. Sonra cuma. Bye bye.
Neyse işin şakası bir yana, bir de giyinmeyi bileydim iyi olur.
Evet.
<laughs>